Ellerine sağlık.
Ben Sinem'le oynamaya gidiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sinem Melek'in yaptığı her şeyin farkında. Eğer Sinem her şeyi anlatırsa Melek evden kovulacak. Ve Murat biliyorsunuz ki Nazlı'nın bu yangını çıkarttığını düşündüğü için onu yolladı. Bu yüzden de Nazlı'yı yolladı arkadaşlar. Bu duruma en çok sevinen tabii ki de Melek oldu. Melek artık Sinem'in gerçeklerini bildiğini biliyor ve onun gerçekleri anlatmaması için elinden gelen her şeyi yapacak. Rüstem'in cesedi de ortaya çıktı ve bu suçluluk duygusuyla daha fazla yaşayamayacağını ve her şeyi itiraf ettiğini, etmek istediğini söyleyecek. Bunun üzerine Elvan'ın engel olacak. Peki sizce Oya her şeyi anlatabilecek mi? Bu konudaki fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Ve sizce Sinem her şeyi anlatacak mı? Yine bu konuda da fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım.